Sevgili arkadaşlar, siyasette çok e, sert esen rüzgarlar var. Ee, özellikle Akşener'in e, G İ K e, toplantısına katılması, G İ K'i acil durumda e, toplantıya çağırması acaba altılı masadan ayrılıyor mu dedikodularını gündeme geldi. Şimdi içeriden gelen kulis bilgilerini sizle paylaşmak istiyorum. Şu sırada da Meral Akşener'in bir basın açıklaması yapması e, planlanıyor. Ama kulislerde sızan bilgilere göre Akşener'le Kılıçdaroğlu bir türlü başkanlık e, konusunda anlaşamıyorlar. Akşener Kılıçdaroğlu'nun başkan olmasını istemiyor. Bunlar, bunlar hepimiz biliyoruz. Ama asıl önemli olan neydi biliyor musunuz? Yaşar Okuyan'ın, C H P üyesi Yaşar Okuyan'ın Kılıçdaroğlu'na vermiş olduğu dosya, Akşener'le ilgili vermiş olduğu dosya, dosyanın içeriği önemli. Daha sonra e, Yaşar Okuyan dosyayla ilgili bir şeyler söylemiş olsa da e, kulislerde bunlar, bu bilgiler inandırıcı gözükmedi. Çünkü e, arşivde, gazete arşivlerinden oluştuğunu söyledi dosyanın. E, yirmi sekiz Şubat Şubat'la ilgili Akşener'in yaptığı tutumdan söz edildi. İçişleri Bakanı olduğu dönemde e, almış olduğu kararların bir dosya haline getirildiğini ve Kılıçdaroğlu'na kendisi tarafından verildiğini söylendi, söylendi ama bunlar pek inandırıcı bulunmadı. Yani doğru mudur değil midir bunu e, Yaşar Okuyan ve Kemal Kılıçdaroğlu şu an biliyor. Ama bize gelen bilgilere göre e, bir, bir olay var. Yani dosyanın içeriğiyle ilgili bir olay var. E, İYİ Parti'ye üye olmayan gençlerin televizyon kameralarının önünde Kılıçdaroğlu'na yanaşarak e, Kılıçdaroğlu biz seni çok seviyoruz ama lütfen başkan adayı olmayın şeklinde e, beyanatlarla televizyon ekranlarına e, veya sosyal medyada yayılacak görüntülerin e, çekilmesi, gündeme getirilmesi, daha sonra bunların e, televizyonlar tarafından e, kullanarak, kullanılarak e, kamuoyu e, oluşturulup e, Kılıçdaroğlu'nun engellemesi, yani başkan adayı olarak engellenmesinin e, ortaya çıkması. Göya e, Kılıçda, e, Meral Akşener Kılıçdaroğlu ile ilgili böyle bir planı devreye sokmuş. Vallahi ne derece doğrudur bilmiyoruz ama üç Şubat tarihinde meydana gelen bir olay var. Mecliste üç tane genç yaklaşıyor Kılıçdaroğlu'na ve söyledikleri söz e, Sayın Kılıçdaroğlu biz sizi çok seviyoruz ama lütfen aday olmayın şeklinde. Bu da dosyanın aslında bir nevi nelerden oluştuğunu biraz doğruluyor mu doğrulamıyor mu onu bilemiyoruz ama e, Yaşar Okuyan'ın söylediği bir cümle daha var. Ben e, bunu Kılıçdaroğlu'na verdim. Bu normal günlük olaylardan oluşuyor. E, Kılıçdaroğlu bunu kullanmayacak ama ben kullanacağım. Ben açıklamaları ben yapacağım dosyayla ilgili e, şeklinde beyanatları vardı. İki defa baş başa Kılıçdaroğlu'yla görüştü. Geçmişte yaşananları anlatıyorum size. Daha sonra ardından e, C H P üyeliğiyle ilgili ilişiği kesildi Yaşar Okuyan'ın.
Geçtiğimiz günlerde e, bir araya geldi iki lider. İYİ Parti lideriyle C H P e, Partisi lideri. E, Meral Akşener aday olmamasını söyledi. Ama şimdi son dakika bilgilerine göre Akşener'in e, altılı masadan ayrılıp başka bir siyasi partiyle ortaklık yapıp e, e, seçim yarışına o şekilde gireceği şeklinde. Önümüzdeki zaman bunu gösterecek. E, ama Kılıçdaroğlu'nun söylediği önemli bir e, söz vardı Meral Akşener'e. Kılıçdaroğlu e, eğer siz çekilirseniz biz beş parti olarak e, seçimlere gireriz ve aday ben olurum şeklindeydi. Önümüzdeki günler bunu gösterecek. Şu an size aktaracaklarım bu kadar.
Kısa ve doğru haber için Pol Haber'i takip edin.